Başladım. <laughs> Kospilav Sevda. Herkese günaydın. Bakın şuraya. Her şey o kadar güzel ki. Yepyeni İstanbul vloguna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki
Hoş geldiniz.
ve şu anda Moda'dayız. Ve böyle biraz turluyoruz. Birkaç işleri vardı Sevda ablaların. O yüzden Moda'ya geldik. Böyle ilk günüm bu şekilde. Bugün birkaç işim olacak. Sonra zaten böyle sizlere her şeyi çekmeyi planlıyorum. İstanbul'da olmayı çok seviyorum. O yüzden her vlog benim hakkımda şu anda gülüyorlar ve benimle dalga geçiyorlar orada. <laughs> Duyuyorum size. Bu şekilde yani. Ne kadar zor şartlar altında çalıştığımı görüyorsunuz. Böyle, bu şekilde. Tamam, sonra görüşürüz. Çok utandırdınız beni. Arkadaşlar, görüyor musunuz şunları? Bir önceki videomu izlediyseniz eğer sağlıklı beslendiğimi görmüşsünüzdür. İstanbul'a geldim. Fakat asla ve asla yağlı, kötü içerikleri olan yiyeceklerden uzak duruyorum. Abur cubur asla yemiyorum. Gerçekten sağlıklı besleneceğim burada da ve bence İstanbul'da sağlıklı beslenmek çok çok daha kolay. O yüzden daha da mutluyum. Çünkü çok fazla daha fazla seçenek var Bursa'dan. O yüzden sağlıklı besleniyoruz. Selamlar. <laughs> Biraz farklı açtım çünkü bir iş görüşmesine gideceğim. Şimdi nereye doğru gidiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bayrampaşa'ya gideceğim ve biraz tırsıyorum açıkçası çünkü yani <laughs> hakkında hiç iyi şeyler duymuyorum genel olarak. O yüzden birazcık Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Böyle aşırı tırsığım yani. Her şeye inanılmaz dikkat etmeye çalışıyorum. İstanbul'un sorunlarından bir tanesi ama yine de burada olmaktan çok mutluyum. İstanbul'a ne zaman gelsem kendimi çok iyi hissediyorum. Bu da bana ayrı böyle bir, nasıl desem, çok farklı bir özgüven katıyor yani. O yüzden burada olmaktan şu anda mutluyum. Bu anın tadını çıkarmaya çalışacağım. Tabii ki dikkatli olarak. <laughs> Oh, şimdi bir yerleri bulmaya çalışıyorum. Her şey de çok karışık. Bakalım nasıl olacak, bizi neler bekliyor. Sizi de tüm gelişmelerden haberdar edeceğim. Birazcık daha böyle iş kadını tarzında giyindim. Umarım güzel geçer. İstanbul'a geldiğime değer. Evet, ben şimdi Söğütlüçeşme tarafındayım. Kadıköy'e yakınım. İşlerim bitti. Hiç Bayrampaşa, yani çok merkezinde değilim tabii ki. Birazcık daha dışarıda kalıyormuş ama İstanbul'un artık böyle şeylerini çözdüm. Hani toplu taşımadaki o indi bindi olaylarını vesairesini biraz çözdüm. O yüzden mutluyum. Eğer ileride burada yaşarsam büyük kolaylık sağlayacak bana bunlar. <laughs> Çünkü az çok artık nerede ne var anlayabiliyorum git gellerim sayesinde. Şimdilik vallahi eve doğru gidiyorum. Hava o kadar güzel ki anlatamam size. Tam böyle gezmelik, sahilde yürümelik. Ama yapacak bir şeyim yok şu anda. <laughs> Yarın zaten bütün gün geziyor olacağım. Şimdilik bu şekilde. Şu burnumu da bir kapatamadım ha. <laughs> Ah. İşte böyle. Size bir update vereyim dedim. İstanbul günlükleri bu şekilde devam ediyor. Günaydınlar. <laughs> Biz sabah kahvaltısını Belki Moda'da yapmak istedik ve harika gözüküyor. Burada Yoğurtçu Parkı'ndayız. Burayı zaten sürekli geliyorum, artık anlamışsınızdır. Bu taraflara yakın oturuyoruz. Sanki kendi evi. <laughs> Ve hemen burada da böyle bir kahvaltı gibi kruvasan satan bir yer var. Ve böyle bize çok tatlı atıştırmalıklar da koymuşlar. Çok teşekkür ederiz. Aşırı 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 mutluyum şu anda. Şimdi bunları gömelim.
Ve hava çok güzel. Ve yine duyduğunuz gibi elimde <laughs> valiz, tıngır mıngır bugün böyle gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi Moda sahilindeyiz. Böyle biraz yürüyüş yapıyoruz. Hava o kadar güzel ki. Şimdi ben birazdan karşı tarafa doğru geçeceğim. Semra ablayla birlikteyiz. <laughs> Buralarda da birazcık dolaşıp ben karşıya geçeceğim. Beşiktaş tarafına. Yine küçük birkaç işim var. Onları hallettikten sonra bugün artık dönüyorum. Dün yine size birkaç bir şey çekemesem de yine ben etrafı çekmeye çalışıyorum. Güneş o kadar güzel ki. Yani montla falan terliyorum. Gerçekten yazdan bir gün gibi yani. Şimdilik bu şekilde yine sizleri gelişmelerden haberdar edeceğim ve bugün bol bol etrafı göstereceğim size. Böyle işte şimdilik. Bizi bir yokuş bekliyor. Sonra görüşürüz. İstanbul'a gelip nereye uğramadan gitmeyebilirim sizce? Arka plandan anladığınız üzere. <laughs> Odi! <laughs> Ezgi abla ve Sevda abla. Sevda ablayı artık bence tanıyorsunuz. Gerçi o şey reklam yayınlanmadı daha. Ben de o videoyu yayınlayamadım.
Ezgi.
<laughs> Şimdi böyle ajansıma geldim. Burada birazcık takılıyoruz. Benim de saat 5'te Budu biletim var. O yüzden birazdan buradan da çıkacağım. Yine bir İstanbul vlogunun sonuna geliyorum. Üzülüyorum ya. İstanbul'dan giderken her zaman üzülüyorum. Çok seviyorum çünkü İstanbul'u. Buraya geldiğimde her zaman farklı şeyler oluyor. Bu seferki çok daha farklıydı. Umarım bir sonrakisi daha daha böyle eğlenceli olur. Çok fazla gezemedik ama umarım eğlenmişsinizdir. Vlogu burada mı kapatsak? Şimdi kapatmayalım. Biraz sonra kapatırız. <laughs> Bakın biz İstanbul'da kiminle buluştuk? <laughs> Zenya! Hatırlarsanız bir önceki videomda birlikte ders çalışmıştık, sınav haftalarıydı.
Evet.
Ve kendimize ödül vermek için İstanbul'a geldik. Birlikte dönüş bileti almıştık. O yüzden şimdi birlikte döneceğiz Bursa'ya. Artık ben dedim ki videoyu kapatalım, kahvemizi aldık. Arkadaşlar hayatımda ilk defa sıra ilerlemiş Zenya, dur. Dur.
Bir dakika.
Arkadaşlar hayatımda ilk defa Budu'nun bu kadar sıra olduğunu görüyorum. Bakar mısınız? Bu bütün Budu sırası yani. Bilmiyorum, Bursa'dan bu kadar çok insan olduğunu bilmiyordum ben ya.
Bir de
İlk defa görüyorum bu arada. O yüzden birazcık şaşkınım. Lütfen <laughs> şey yapmayın. Yani umarım geç kalmayız. Alırlar herhalde değil mi saatinde?
alırlar ya. <laughs> Bir de düşün.
O kadar bilet aldık.
Kalıyormuşuz İstanbul'da.
İstanbul'a veda ediyoruz. Üzgün müsün?
<laughs> Evet.
Ya ben de. O zaman sizlere görüşürüz diyorum. Şimdi ben...
Değerli yolcularımız, Budo'ya hoş geldiniz.
Evet, bir dakika. Arkadaşlar bittiğinden emin değilim ama sanırım bitti artık. Ben de size görüşürüz demek için tekrardan kamerayı açtım. Şimdi Netflix'ten birkaç bölüm indirmiştim. Onları izleyeceğim. Şimdilik görüşürüz diyorum. Bir sonraki videomda, bir sonraki maceramda sizinle birlikte olacağım yine. Hepinizi çok öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım şu maskelerden çok kısa bir süre sonra kurtulacağız ve bütün her yer açılacak. İstanbul'a öyle de gelmek istiyorum. O zaman görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın.